Merhaba arkadaşlar, Matematik ve Geometri Dünyası YouTube kanalıma soru çözümüne hoş geldiniz. Sorumuz A Y T fonksiyonuyla ilgili şöyle bir soru. Bize diyor ki fx bir doğrusal fonksiyon. Doğrusal fonksiyonlar şu şekilde fx eşittir. Yani birinci derecede bir x değeri var. Fx eşittir ax artı b şeklinde olan fonksiyonlar. Doğrusal fonksiyon bu şekilde. Bu fonksiyon f eksi birdeki değeri altı, f ikideki değeri ona eşit. Bize diyor buna göre üç çarpı f beş eksi bir ifadesi kaça eşit? O zaman f'te x yerine eksi bir yazacağım. Kaç bulacağım? altı. Şurada x yerine eksi bir yazarsam eksi bir çarpı a eksi a artı b eşittir altıya. F iki ona eşit. Yani x'te iki yazarsam iki a artı b eşittir on. Bu iki denkleme bakıyorum. Yukarıdaki denklemi eksiyle çarpıp tarafları topladığım zaman b'ler yok oluyor. üç a eşittir on eksi altıdan dört. A eşittir dört bölü üç. Yukarı denklemde a yerine dört bölü üç yazarsam eksi dört bölü üç, diğer tarafa attım. B ifadesi eşittir altı artı dört bölü üç. üç kere altı on sekiz, dört da yirmi iki bölü üç. B'yi yirmi iki bölü üç, A'yı dört bölü üç bulduk. Fonksiyon şu şekilde fx'ti. O zaman fx fonksiyonu ne oldu? Fx eşittir ax artı b. A'yı dört bulduk. dört bölü üç çarpı x, a yerine dört yazdık. dört, şey dört bölü üç yazdık. dört bölü üç x artı b ne? yirmi iki bölü üç. Bize ne demiş? üç çarpı f beş eksi bir. O zaman f'te x gördüğüm yere beş yazacağım. dört, e, e, dört bölü üç çarpı beş artı yirmi iki bölü üç. dört kere beş yirmi bölü üç artı yirmi iki bölü üç kırk iki bölü üç yapar. üç ile çarpı bir çıkartacağız. üç ile sadeleşir. kırk iki eksi bir kırk bir yapar. Cevabımız D şıkkı. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.